Öyle günler oluyor ki hayatımda. Kendimi yapayalnız hissediyorum. İçim yanar, içime ağlarım, içim çatlar. Yüreğimi dağlar, umutlarımı parçalarım. Sonra sabret derim. Her kışın sonu yazdır mutlaka. Yeni umutlara bağlanırım öyle. Gülümserim insanlara, dertlenmem. Oysa dertlerimle ben bile baş edemem. Uykusuz sancılı geceler bilirim ben. Karanlığın ortasında gözyaşlarımla kendi kendime teselli verdiğim çok oldu. Bir insan kendi yarasına ne kadar derman olabilirse o kadar işte. Savaş sonrası savaş meydanı gibi kalbim. O kadar darbe aldı ki hayallerim, kendimden başkasına şimdi nasıl güvenirim? İyi ve kötüyü öğrendim öğrenmesine de, bu kadar kırgınlıkla bir başkasını ben nasıl mutlu edeyim? Kendi yarınlarımdan vazgeçmişken bir başkasına ben nasıl umut olayım? Bazen canım yansa da tutunacak bir dalımın olmadığını biliyorum. Geçmişimden bana miras kalan yalnızlıkla yaşıyorum. Kimseye sitem etmiyorum. Kimseden bir şey de beklemiyorum. Hayatın kirli oyunlarıyla yaşıyorum. Ben mutluluktan el çekmişken bir başkasını ne diye umutlandırayım? Ben her şeyden vazgeçmişken bir başkasını nasıl mutlu edeyim? Bundan sonra ben bir başkasını nasıl mutlu edeyim? Nasıl mutlu edeyim?